Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün lahana turşusu yapacağız annemle birlikte. Annem şimdi malzemeleri anlatır size.
Beyaz lahanayı doğradık. Şimdi kırmızı lahana doğrayacağız içine.
Evet. üç tane ben şöyle pazardan şu küçük boylarda lahana aldım. Bir tane de kırmızı lahana aldım. Bir de içine kırmızı havuç muydu? Kırmızı havuç muydu anne?
Hmm, kırmızı havuç.
İki tane de kırmızı havuç koyacağız renk versin diye. Sonra biraz hazır sirke mi koyacağız? Senin yaptığın sirkeden mi?
Hazır sirke koyacağız.
Biraz hazır sirke koyacağız içine. Şöyle şundan.
Göz kararı tuzunu koyacağız.
Evet.
Biraz da limon tuzu.
Kaç şey yapacağız denk geliyor?
Bir basan bakalım da ne kadar olacak bilmiyorum ki.
Kavanozda mı yapacağız?
Hı hı.
Biz geçen de halam bize biraz koymuştu sağ olsun da çok hoşumuza gitmişti tadı. Dedik biz de yapalım bir deneyelim. Annem bunları doğrasın beyaz lahanayı da. Sonrasında şişeye basarken de gösteririm zaten size. Evet, şimdi annem beş kiloluk muydu bu şişe anne?
üç kilo.
Ha, üç kiloluk şişeye basıyor önce. Sonrasında şöyle kavanozlara dolduracağız aldığı kadarıyla. Önce bir dedik şuna bir basalım. Elimizdeki kavanoz yeterli gelmezse yarın alır tekrar basarız.
Bunları bir dolduran ne kadar olacak bakalım.
Şeyi, mor havucu nasıl koyacağız? Onu koymayacak mıyız şimdi? Üstüne mi koyacağım?
Onu koyup içine atıvereceğim doğrayıp da.
Ha. Onu ben yapayım o zaman.
Hadi yap.
Tamam. Evet, ben şimdi böyle kırmızı havuçları doğradım. Bilmiyorum böyle mi doğranacaktı ama renk versin diye koyacağız zaten içine. Şu şekilde paylaştıracağım. Şunun içine de koyduk. Şimdi biraz limon tuzu atacak annem.
Bu normal tuz.
Normal tuz mu?
Bu limon tuzu.
Ha. Pardon.
Göz kararı.
Şu şekilde ekliyoruz.
Normal tuz. Kaya tuzu. Bu da göz kararı.
Evet.
Yeter herhalde.
Sirke de vereyim ben de.
Hı hı, da koyayım.
Hmm. Şöyle sirke vereyim.
Deneyen bakalım nasıl olacak.
Evet, inşallah güzel olur ya. Hop.
Ay, dolmuş o ya.
Şurada gözüküyor anne.
Ha,
Ne oldu?
ben doldu zannettim.
Hayır hayır. Şurada şöyle çıkıyor.
Bizim genelde tarifler, yani annemin tarifleri göz kararı oluyor. <laughs> Bir şeyimiz yok. Göz kararı ayarlıyoruz. Çok da güzel oluyor. İnşallah bu da öyle olur.
Şöyle biraz dursun da.
Kavanozlarda da gösterelim şimdi size.
İyice içine işlesin bakalım bir. Eksilen yerini az daha yaparız.
Aynen. Evet. Bu bitti. Diğeri bitti. Şimdi ikinci kavanozdayız. Var aslında lahanamız da. Yapacağız mı anne? Olur.
Bir şey daha yaparız.
Bir şişe mi?
Hı hı.
Fazla çıkar bence.
Hayır, hepsini yaparsak çıkar da.
Ha.
Bir şey daha yapsak yeter ya.
Şu kadar falan var. Şununla belki biraz daha yapabiliriz.
Bir şey daha yaptık mı yeter.
Tamam. Böyle gidiyor turşumuz. Biz bunu ilk defa mı kuruyoruz anne?
Aynen, ilk defa kuruyoruz. Bakalım yiyebilirsek bir daha kurarız.
Ha. Evet, ilk defa kuruyoruz. Evet, yediğimizde halamın bir kavanoz verdiğinde çok lezzetli gelmişti. Deneyelim dedik hemen, İnşallah güzel olur. Çünkü onun tadı çok güzeldi. <laughs> Tarif aldık ve denedik.
Güzel olursa bir daha.
Evet, güzel olursa bir daha yaparız. Bunlar da havuçlarımız.
Kırmızı havuç.
Böyle devam ediyoruz. Evet, şöyle son olarak size bitmiş halini göstereyim. Şu birinci şişe. Şöyle, bu ikinci şişe. Bu üçüncü şişe. Bu da büyük olan dördüncü. İnşallah güzel olur da ağız tadıyla yeriz. Hop. Bugün
Güzel olur. Yersek bir daha kurarız.
bugünkü videomuz bu kadardı. Yani bu sefer kısa oldu. Turşuyu kurduk birlikte. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.